Mersin'de bir okul müdürü 12 yaşındaki öğrenciyi okula elektrikli bisikletle gelmemesi konusunda uyardı. O öğrenci bir gün sonra av tüfeğiyle geldi okula ve müdürü vurdu. O dehşet anlarında güvenlik kameraları da kayıttaydı.
12 yaşındaki öğrenci okula av tüfeği getirdi. Okul müdürünü işte o tüfekle vurdu. Korkunç olayın adresi Mersin'in Anamur ilçesindeki Rüştü Kazım Yücelen Ortaokulu. Müdür Ender Kara geçtiğimiz hafta okula elektrikli bisikletle gelen 12 yaşındaki öğrenciyi uyardı. İşte o öğrenci bir gün sonra okula tüfekle geldi. Ender Kara bahçede oturuyordu. Çocuk tüfekle binadan çıktı ve müdürün yanına gitti. Nişan alan öğrenci büyük bir soğukkanlılıkla tetiği çekti. Vurulan Ender Kara ayağa kalktı, çevredekilerden yardım istedi. Bir süre sonra acı içinde yere yığıldı. İşte bu kişi de çocuğun üzerine atladı, elindeki tüfeği almayı başardı. Müdür yardım beklerken onu vuran öğrenci de hemen yanı başında olan biteni izliyordu. Ağır yaralanan Ender Kara kaldırıldığı hastanede yaşam mücadelesi veriyor. Tetiği çeken çocuk ve 55 yaşındaki babası gözaltında. Çocuğun o ruhsatsız tüfeği okula nasıl soktuysa şimdilik bilinmiyor.